Başkanım nasılsın? İlk kongremiz Menteşe Kongresi olacak. Merkez, merkez ilçemiz, eski merkez, şimdiki Menteşe ilçemizin ilk kongremiz cumartesi günü. İkinci kongremiz de Seydikemer. Sonuç, sonuç itibariyle on beş Eylül'de başladığımız bu kongre süreci fiili, fiili olarak ilçe kongreleri devam ediyor. Aralık ayının sonuna kadar ilçe kongremizi bitirmiş olacağız. Ee, ilk kongreden bir tanesini Seydikemer'de yapıyor olmamız için de Seydikemer için anlamlı. Daha önce karar verilmiş zaten Seydikemer'in hem genel yapısıyla ilgili hem de kongre tarihleriyle ilgili. Her seçimin kendine göre kendine göre özellikleri var. Önemi var ama bu seçim bana göre en önemli seçimlerden bir tanesi. O yüzden bu kongreleri genel merkezimiz ve bizler partinin yenilenmesi anlamında, bu birlik beraberliğin pekişmesi anlamında bizler çok önemsiyoruz. Delege seçimlerinde tüm ilçelerimizde ufak tefek sorunlarımız oldu. Olmadı dersem yalan olur. Ee, bazı, e, bazı ilçelerimizde e, bir takım müdahale ettiğimiz yerler oldu. Ama ekseriyette o arzu ettiğimiz uzlaşıyı biz delege listelerine yansıttık. Partimizin dününü de delege olarak koymaya çalıştık. Ama yeni arkadaşlarımıza delege olarak listelerimizde yer verdik. Sıra artık kongrenin final olarak yapılmasına ve finale geldi. Amacımız hem teşkilatları daha dinamik hale getirmek, yedi Haziran'a giden süreçte daha genç, daha dinamik, e, dünüyle bugünüyle partimizin dünüyle bugünü birleştirdiğimiz, buluşturduğumuz bir liste ortaya çıkartmak ve partiyi yedi Haziran'a yedi Haziran'a hazırlayacak hale getirmek istiyoruz. İnşallah Menteş'te Cumartesi günü Menteş yaptıktan sonra Pazar günü de buradaki kongremizi yapacağız. Yeni ilçe olan Seydikemer'in ben işte az önce de arkadaşlar da söyledik. Çevresi yavaş yavaş değişmeye başlamış. Yani bunu görmek de güzel. Eski havasını biraz daha şehir havasına, biraz daha modern bir yüze kavuşmuş, kavuşuyor olması, bir takım hizmetlerin Seydikemer Belediyesi'nin AK Parti kadroları buluştuktan sonra yavaş yavaş değiştiğini görmek hem Seydikemerler, Seydikemerler hem bizim açımızdan önemli ve anlamlı. O yüzden burada belediye başkan yardımcılarımız da var, belediye meclislerimiz de var. Ben hizmete geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yani belediye, belediye meclislerimize, işte teşkilat mensubu kardeşlerimize hepsine teşekkür ediyorum. Birinci önceliğimiz o birlik beraberlik kongre sürecine yansıtmamız. on iki yıl boyunca AK Parti hükümetleri ülkenin makus tarihini değiştirdi. üç Kasım iki bin iki yılını hatırlayın.
İnsanların gelecekle ilgili artık hayalleri dahi hayal kuramaz haldeydi. İnsanlar gelecekle ilgili ciddi bir karamsarlık hakimken on iki yılda, o geçen on iki yılda önümüzde iki bin yirmi üç vizyonunun e, hazırlayacak ikinci döneme girmiş bulunmaktayız. Bu süreç içinde bu kongre tarihi, bu kongreler e, ayrı bir önem ifade ediyor. Sayın Başbakanımızın nasıl Cumhurbaşkanı adayı olduğunu, istişarelerin nasıl yapıldığını, akabinde yine istişarelerin nasıl devam ettiğini, anketlerin yapıldığı, genel merkezde temayüllerin yapıldığı ve genel başkanın belirlenme sürecini iyi hatırlayın. Aynı süreçte ilçe başkanlıkları için biz yapıyoruz. Kendi içimizde temayüller yaptık. Geçen hafta Muğla'da yine bir temayül, temel, temayülden geçti teşkilatlarımız. Muğla'da da yaklaşık beş altı puan Muğla'da geçmişe oranla artmış durumda. Yani baktığınız zaman geriye on iki yıl boyunca AK Parti iktidarları hem Muğla'ya hem Türkiye'ye her anlamda birçok yenilik kazandırmış, birçok eser kazandırmış. Eser yani baktığınız zaman yüz lira damgasını vuracak eserler yapmış. İnşallah devamında da sizlerle beraber hep beraber hem Seydikemer'in şu yıldızlaştığını hep beraber görürüz. Seydikemer'in Muğla'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi haline geldiğini hep beraber görürüz. İnşallah partimizi de iki bin yirmi üçe hep beraber taşırız. Partimiz bu beşinci olan kongre. Pa- partimizin bir geleneksel, gelenekselleşmiş adetleri var. Yani artık şey olmuş, klişeleşmiş. Biz bu zamana kadar hep kongrelerimizi tek adaylı kongreler haline getirdik. Uzlaşı kongreleri haline yaptık. E, mümkün olduğu kadar herkese sorarak sandıkta değil, sandıktan önce bir takım şeyleri kendi içimizde, delegelerimizle, teşkilatımızla halledip en iyi adayları bulmaya çalıştık. Seydikemer'de Cumartesi, Pazar günkü olacak kongrede yine tek adaylı bir kongre olacak. Uzlaşı, uzlaşı listesi çıkacak ortaya. Yani e, ben yaptım oldu değil ama e, biraz daha e, Seydikemer'i kapsayan bir listeyle milletimizin karşısına çıkacağız. Salih Başkanımız da bizim oradaki adayımız olacak. Bunu buradan ben belirtmek için bugün aranızdayım. Salih Başkan'la beraber pazar günkü kongreye tek adaylı bir kongre şeklinde hep beraber gideceğiz arkadaşlar. Demokrasilerde adayların çıkması gayet doğal. Yani ben adayım demesi kadar doğal bir şey yok. Ama biz o adaylık sürecini Ankara'ya taşıyoruz. O Ankara bunları değerlendiriyor. Genel merkezimiz anketleri kendi yapıyor, temayüllerini yapıyor. Ondan sonra o aday arkadaşımıza ve öbür arkadaşlara bu gerekli bildirimi kendisi bulunuyor. İnşallah pazar günü de muhtemelen koordinatörümüz de burada olacak e, kongremizde. İnşallah pazar günü e, demokrasi şöleninde birlik ve beraberliğin yaşandığı bir kongre hep beraber yaşayacağız. Kesinlikle hiçbir ilçemizde, üzerine basa basa söylüyorum, hiçbir ilçemizde sonucu ne olursa olsun ikili bir kongre yapmayacağız arkadaşlar. Bu bir talimattır. Kesinlikle ikili bir kongre olmayacak hiçbir ilçemizde. Yani sadece S D K, S D K değil, sadece Muğla'ya özgü bir şey değil, Türkiye'nin hiçbir tarafında ikili bir kongre genel merkez müsaade etmeyecek. Biz de ilimizde tekli kongre halinde birlik beraberlik içerisinde kongreye gideceğiz. Belediye başkanı benim bildiğim kadarıyla Ankara değil mi?
Sırf Seydikemer, Seydikemer'e bir lira daha fazla yatırım nasıl getiririzin peşindeler. <clears throat> Bizler de bizler de samimi bir şekilde o sürece destek olmaya çalışıyoruz. Seydikemer'in bekleyecek ve yatırımların da yatırım, yatırımların da bekleyecek durumu yok. İşte yollarımız yapılıyor, ben görüyorum. İşte hem iki taraftan da hem köy yolları, asfaltlar ve şantiye, şantiye görünümünde. İnşallah en kısa zamanda belediye binamız başlayacak. Onu da hep beraber bakacak göreceksiniz ki e, Seydikemer'e yakışır bir şekilde bir belediye binası, bir hükümet binası halkın istediği yerde, halkın istediği şekilde, yani nerede uygun görülüyorsa. Ama önemli olan Seydikemer'in bu bölgede e, AK Parti belediyecilikle beraber doğru orantılı bir şekilde böyle yıldız, yıldızlaştığı, böyle el, e, işaretle gösterdiği bir ilçe olmasını biz istiyoruz.
İnşallah.
Ve herkese örnek olsun ki Seydikemer'i gö- görsünler ki işte AK Parti, niye AK Parti'ye oy vermedik de diğer ilçelerimiz de içerisinden bir ak geçirsin istiyoruz. İnşallah hep beraber bunu başaran kadrolar oluruz birlikte. Bu konuda bu konuda arkadaşlar sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Pazar günü kongrede Pazar günü kongrede e, orayı bir orayı bir şölen havasına, bir demokrasi e, şöleni haline getirmek sizin ve bizim elimizde. İnşallah hep beraber bunu başarırız.
Esinti Restoran'da saat onda olacaktır. Partimizin beşinci olan kongresi ama Seydikemer olarak ilk, ilk ilçe kongremizi yapıyoruz. Bunun heyecanı var üzerimizde. Ee, yönetim D K arkadaşlarım ve ben Haziran genel seçimlerinde üstlendiğimiz misyonun farkındayız. Ne kadar kutsal bir göreve geldiğimizin farkındayız. İnşallah yüzümüzün akıyla buradan çıkarız. Bu kutsal davayı yüceltmek için elimizden geleni yapacağız. En iyi sonuçla Seydikemer'den çıkarız. Türkiye genelinde de en iyi sonucu alırız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın rahat bir şekilde çalışmasını sağlarız inşallah. Hedefimiz iki bin yirmi üç. Durmak yok, yola devam. Genel merkeze teşekkür ediyoruz gösterdiği güvenden dolayı. Mahcup etmeyiz inşallah.